Hepinize iyi günler. Yeni bir videomda daha birlikteyiz. Bu videomun konusu, daha önceki videolarımı seyrettiyseniz sokağa çıkmanın yasak olduğu günlerde vakitimi değerlendirmek için basit malzemelerden bir kano yapmıştım. Bu sokağa çıkma yasak olduğu için bu kanomu deneme şansım olmadı. Kısmet bugüneymiş. Şimdi bunu denizde denemek istiyorum. Burası Kartal sahili. Bu gördüğünüz gemilerse eski kum gemileri. Artık denizden gemilerle kum çıkarmak yasak olduğu için artık bunlar buralara bir nevi terk edilmiş vaziyette bunlar. Orada duruyorlar. Şimdi tabii ben de teknemi ilk defa deneyeceğim için ve ilk yaptığım tekne olduğu için acaba yüzer mi yüzmez mi, ne performans sergiler onu bilmiyorum. Hep beraber denemiş görmüş olacağız. Tabii biraz acemilik de olduğu için yani binmesi de biraz problemli oldu. Artık böyle ufak tefek arızalar, aksamalar olacak artık. Kusura bakmayın. O gördüğünüz aksiyon kameram. Onu da düzeltip bazı çekimleri aksiyon kamerasından, bazıları da dışarıdaki kameramdan, iki kamera kullandım çekim yapmak için. Tabii şimdi insan ilk başta biraz tedirgin oluyor. Acaba batacağım mı diye. Ama sonra tabii yüzmeye başlayınca, batmayacağını anlayınca insan biraz neşesi yerine geliyor.
Bu sayede basit malzemelerden de kano veya sandal yapılabileceğini, bunun da sakin suda yüzebileceğini görmüş olduk. Şu ana kadar herhangi bir sıkıntı yok. Gayet rahat ve kullanışlı. Tabii bizim daha önceden fazla bir tecrübemiz olmadığı için kano veya sandal yapımı ile ilgili bu ilk kanom, ilk sandal yapımım ve bu da ilk denemesi. Bunlar işte buraya bırakılmış, artık terk edilmiş kum gemileri. Denizden kum çıkarmak yasaklandığı için bunlar da artık bu eski kum iskelesinde kaderlerine bırakılmış vaziyetteler. Bir sürü tekne, bir sürü milli servet burada çürümeyi bekliyorlar, batmayı bekliyorlar. Sol tarafta kıyıya vurmuş 3-4 tane gemi var artık bakımsızlıktan. Bu basit malzemelerden yapılan sandalın böyle bir performans göstermesi beni de şaşırttı. Yani bu kadar, ne yalan söyleyeyim, beklemiyordum.
İstanbul Anadolu yakasını bilenler bilir. Burası Kartal sahili. Bu da değişik açıdan tekrar iniş sahnem.
Yüzdü teknem ya, çok sevindim ya. Batacak batacak. Gram su almadı. Tertemiz. Yastan inmeyi bilmeyi pek beceremedik ama onları da bir dahaki sefere deneyeceğiz artık. Bu yaz teknemdeyim artık. Sağ olun, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarımda buluşmak üzere. Hoşça kalın.